Napolyon Bonaparte bir savaşı kazandıktan hemen sonra rakibiyle oturuyor, konuşuyorlar. Rakibi şaşırtıcı bir mağlubiyete uğramış. Yani hiç beklemediği halde darmadağın olmuş. Soruyor, nasıl kazandınız diyor. Ne oldu da kazandınız? Napolyon şöyle bir cevap veriyor. Seninle bir oyun oynayalım mı? Ne olur diyor. Soruya cevap olacak bir oyun. Parmağını iki dişimin arasına koy. Ben de kendi parmağımı senin dişlerinin arasına koyacağım. Göz göze giderek artan bir şiddetle sıkacağız. Giderek artan bir şiddetle. Kim yeter derse, elini vurur yeter derse keseceğiz. Yapıyorlar bunu. İkisinin de gözlerinden yaşlar gelmeye başlıyor. Artık böyle gayet zor bir durum. Ve rakibi elini vuruyor, oyun bitiyor. Napolyon diyor ki, işte bir saniye daha bekleseydin ben elimi vuracaktım. Sabrı daha fazla olan kazanır.